Merhaba sevgili Oğlaklar, yirmi dört otuz Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, bu hafta Ay Boğa burcundaki dolunayın ardından küçülen fazda olacak. Yeni aya doğru ayın ışığı azalıyor. Dolunayın, Boğa burcu dolunayının etkilerini bu haftada hayatımızda hissedebiliriz. Hafta başında yirmi dört Kasım'da gökyüzünde değişken grupları etkileyebilecek bir kare açı söz konusu. Yay burcundaki Güneş ve Balık burcundaki Neptün arasındaki kare açı birebir sizin güneşinizi etkilemese de zaman zaman özellikle farkında olmadığınız konularda, sizden gizli olan konularda bazı hayal kırıklıkları ya da aldanışlar yaratabilir. Özellikle maddi konularda çok riskli hareketlerde bulunmamanız gerekiyor bu süreç içerisinde. Sağlığınızla ilgili konularda ilaç kullanımında, alkol kullanımında dikkat etmeli. Beslenmenizdeki aşırılıklara karşı da daha dikkatli olmalısınız. Güneş-Neptün kareleri sezgilerinizi arttırabilir, daha güçlü sezgiler içerisinde olabilirsiniz. Manevi ve ruhsal konulara biraz daha yöneliş içerisinde olabilirsiniz. Bu ruhsal olarak dengede olmanızı da kolaylaştıracaktır. Ancak çok fazla hayal kurmak, biraz gerçeklerden kaçma isteği de hayatınızdaki, günlük hayatınızda ufak tefek aldanmalara neden olabilir. Bazı eşyalarınızı kaybetme riski var. Bunlara karşı da dikkatli olmanız gerekiyor sevgili Oğlaklar. yirmi beş Kasım'da Başak Burcu'ndaki son dördün, özellikle Toprak grubundaki son dördün dolunayın bazı etkilerini de hayatınıza getirebilir. Ancak Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açıda olacağı için yine aynı şekilde özellikle günlük hayatınızda, ilişkilerinizde dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi konularda da biraz daha dikkat etmeli. Özellikle şans oyunlarında riskli adımlar atmamalısınız. Hafta ortasında yirmi sekiz Kasım'da sizin burcunuzdaki Venüs, karşıt burcunuzdaki Jüpiter'le karşıt açıda olacak. Ee, özellikle ilişkiler adına e, çok fazla iyimser beklentiler içerisinde olabilirsiniz. Ee, çok verici, sevgi dolu hissedebilirsiniz kendinizi. Karşınızdaki kişiden de size karşı hoşgörülü, sevgi dolu, şefkatli yaklaşımlar artabilir. İlişkiler adına özellikle etkileşimlerin güçlü olduğunu görüyoruz. Çok fazla abartılı ve güven dolu davranışlar olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Maddi konularda harcamalar artabilir. Eşiniz için, arkadaşınız için, ortağınız için Çok fazla bonkör davranabilirsiniz, fazla harcama yapabilirsiniz. Bu da bütçenizi biraz sarsabilir. İştahınızla ilgili konular yine dikkat etmeniz gereken konular arasında. Venüs sizin burcunuzda güzel olan, zevkli olan, tatlı olan konular, beslenme tipine karşı, yiyeceklere karşı biraz daha ilginiz artabilir. Jüpiter de bunu, bu ilgiyi arttırabilir, istekleri arttırabilir. Kilo sorunu olanların, olanların bu konuda da temkinli olması gerekiyor. otuz Kasım'da gökyüzünde ateş grubu arasında üçgen bir açı var. E, Yay burcundaki Güneş ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki e, üçgen açı e, sevgili oğlaklar sizin için de özellikle e, ev hayatınız, aile hayatınızla ilgili konularda bazı sürpriz gelişmeler yaratabilir. Aile büyüklerinizle yapacağınız bazı sürpriz ziyaretler veya evinizde misafir ağırlama ya da e, aileden gelebilecek bazı beklenmeyen davranışlar, sürprizler sizi keyiflendirebilir, enerjinizi arttırabilir. Heyecanlar, küçük seyahatler, misafirler ve evinizle ilgili bazı gelişmeler hızlanabilir. Güneş-Uranüs üçgen açısının etkisi altında. Sevgili oğlaklar, hafta içerisinde gökyüzünün günlük durumunu daha yakından takip etmek için günlük burç videolarımızı izleyebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.